Bu hafta yayınladığı Kahraman adlı şarkısıyla trendlere giren Cemalcan kimdir, gelin birlikte bakalım. İzmir doğumlu olan Cemalcan Canseven, 24 yaşındadır. Annesi Rizeli olan Canseven'in babası Selanik göçmenidir. 9 yaş büyük küçük annem dediği bir ablası var. Liseye kadar olan eğitimini İzmir'de tamamladı. Üniversite vesilesiyle İstanbul'a geldi. İstanbul'da Yeditepe Üniversitesi Reklam Tasarımı ve İletişim bölümünü okumaya başladı. Arkadaşının bir tavsiyesi üzerine okulunu dondurup İstanbul DJ Akademi'de DJ'lik eğitimi almaya başlamış ve daha sonra bu alanda uzmanlaşmıştır. Sosyal medyanın fenomen isimlerinden olan Danla Bilic'in yakın arkadaşıdır. Cemalcan Canseven Survivor 2020'nin şampiyonu olmuştur. Kahraman adlı çalışması listelerde birinci sırada olan Cemalcan'a şarkının sözlerini Sinan Akçıl yazıp düzenlemesini Mustafa Ceceli üstlenmiştir. Videomun sonunda beğeni atıp abone olursanız sevinirim.